İstanbul Boğazı'nda bir efsane yeniden satışta. yüz otuz yıllık Zeki Paşa Yalısı. Şato gibi mimarisiyle dikkat çekiyor. Mimar Alexander Vallaury tarafından inşa edilmiş bu yapı yirmi üç oda, beş salon ve sekiz banyodan oluşuyor. Yaklaşık iki bin dört yüz seksen dokuz metrekare kapalı alanıyla gerçekten devasa. Yalı Sultan ikinci. Abdülhamit döneminin nazırlarından Zeki Paşa için yapılmış. İlginç bir detay, Boris Johnson'ın dedesi Ali Kemal de bir zamanlar bu yalıda kalmış. Fiyat aralığı olarak iki ila altı milyar T L konuşuluyor. Daha önce de beş yüz elli milyon T L civarında ilan edilmişti. Tarihi miras, konum, mimari, ihtişam ve nadirlik hepsi bir arada. Lüks gayrimenkul piyasasında paha biçilemez yalılar arasında. Sence bu yalı kime yakışır? Yatırımcı mı, koleksiyoncu mu, yoksa tarih sevdalısı biri mi almalı? Yorumlarda söyle. Daha fazlası için takip et.